Arkadaşlar yine Hisar Mahallesi'ndeyiz. Terastan net deniz manzarası var. Terastan net deniz manzarası var. Bu evin fiyatı 5 milyon 500 bin Türk lirası. 4+1 ayrı mutfaklı havuzlu. Terastan dediğim gibi net deniz manzarası var ve böyle bu garaj kapısından yol aldık. Buraya aracımızı koyduk. Buraya da domatlar ekilmiş. Arsası 300 küsür metre. Domatlar suyu da açtı, sahibi geldi. Suyu da açtı. İşte bahçeniz de var. Organik, morganik. Uzun ömürlü olursunuz. Toprak ana da buraya böyle bir bahçe yapmışlar. İki araç girebilir herhalde buraya. Bu bahçemiz. Zemin katta salon, ayrı mutfak var. Yukarılarda da 4 tane oda, 2 banyosu var. Ve araç park yeri burada. Bir 20 basamak yukarı çıktık. Havuz alanı da geniş. Havuz alanı da bu. Böyle alacalı malacalı seramiklerde koymuşlar buraya. Bittikten sonra bir daha çekeceğiz. Ancak bu arkadaş buraları mesken tutmuş. Bazen biz bakıyoruz satıldı. Evet, bu da havuz alanı. Ben böyle parazit yapmayayım sana. Bu da havuz alanımız arkadaşlar. Havuz 6'ya 3.50 civarında, ebatları 6'ya 3.50 civarındadır. Ve drone görüntüsünü gösterdik. Gel gel. Bir daha oradan göstermene gerek yok. Şu da evin dört tarafı bahçe. Yani buralar taş yapmış. Bahçe koyabilirdi. Yani bahçe bırakabilirdi. Ya ne koyması ya? Evet ama taş yapmış. Bence bahçe bıraksaydı daha iyi olurdu. Tercih meselesi. Eğer siz de bahçe bırakırsanız bu taşları istersek kaldırtırız, kaldırır. Bahçe daha iyi. Ve burada da bir musluk var. İşte yukarıdan da deniz görüyor dedik, gün batımı. Şimdi biz terastan size denizi göstermeye çalışacağız. Ancak bir de gün batımı sunset'e yakalandık. Oradan çok iyi denizi göremeyeceğiz. Sabah daha iyi gözükür. Ve merhaba ev dedik. Bu kapımız burada, evde elektrikler henüz bağlanmadı. Biz de acele ediyoruz, gün batmadan yapabildiğimiz kadar gösterelim size. Bu holumuz. Burada bir ayak yolu var. Salon bu tarafta, mutfak o tarafta ve mutfağa yol aldık. Mutfak da burası. Bu da sürgülü kapımız. 120'ye 60 ebatlarında granitler kullanmış. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Tavanda ortada bir gergi tavan yapmış. İşte kenarlarda spot. Bu duvar kağıdı. Duvar kağıdı mı? Yok, bu boya. Bu boyadır. Bunların da patlatılmış taşlardır arkadaşlar. Salonumuz bundan ibaret. Burayı özetledik. Salon bu. Salon güzel, ideal ve şimdi karanlığa kalmadan mutfağı da gösterelim.
Mutfak geniş, büyük. Mutfak bahçeye de bir sürgülü kapı var. Böyle açılıyor. Denize 700 metre de diyor da beyefendi. Bence denize 1 kilometre var. Buzdolabı, mikrodalga, ocak, üstüne davlumbaz gelecek. Mutfak bayağı geniş. Bu taşları da görüyorsunuz, yeni nesil. Böyle çimson, mutfak tezgahı. Dolandık dolandık. Burayı da mutfak. Evet, açık olsaydı ışıklar cafcaflı olurdu. Ve koridorda bir ayak yolu var. Bu da hol. Holdaki lavabo, ayak yolu. Evet, bu da ayak yolu arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkacağız. Fiyatı 5 milyon 500 bin Türk lirası. Bu gergi tavanı bir daha buraya koymuş. Ve merdivenden yukarıya çıkalım bakalım. Bu kenarlardaki spotlar da yanacak. Ancak elektrik geldikten sonra yanacak. Şimdi yanmayacak. Sevgili Can, geç oraya. Geç. Heh. Şimdi bu da hol. Granit yapmış buraya. Bu eteklere bir daha granit koymuş. Burada büyük bir oda var. Bu büyük odayı gösterelim. Oo, oda büyük. Cidden büyük bir oda. Buradan da deniz gözüküyor. Evet, buradan da deniz gözüküyor. Bu kocaman bir oda, herhalde 20 küsür metre var. Bu arkadaşlar oda 1. Bu yatak başlarına da böyle buralarda ledler metler yanacak. Oda 1 bu. Önünde de geniş bir balkon var. Önünde de geniş bir balkon var. Denize yakın aracınızın olması lazım. Gidip gelmek için bir yerlere. Ve aracınızın olması lazım. Bunu hemen söyleyeyim. Burada da bir balkon var. Bu oda için geniş bir balkon, bir teras gibi. Bayağı geniş bir balkon. Panjurlar da var. Ve şimdi birinci odayı gösterdikten sonra da panel kapılarımız. İkinci oda. İkinci oda da güzel. Bu da ikinci oda arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü odayı sırasıyla göstereceğiz. Bu da yerler parke. Evet, yerler parke. Bu da ikinci oda. Az önceki odanın yer döşemesi de parkeydi. Şimdi der bu banyoyu gösterelim. Sonra diğer tarafa geçeceğiz. Bu da arkadaşlar birinci banyo. Duşakabinimiz bu. Evet, tek başına müstakil 5500. Bu da böyle. Şimdi bu banyoyu da gösterdik. İki oda, bir banyo, salon, ayrı mutfağı gösterdik. Bunlar da yanacak sonra. Geldik üçüncü oda. Bu oda da fena değil. Bu da üçüncü odamız.
Bu da üçüncü oda. Önünde bir daha balkon var. Ev güney cephelidir. Evet. Şimdi burada bir balkonu daha göster. Sonra yüzümüzü tekrar odamıza çevirip öyle yol alacağız. Evet, burayı da özetledik. Hadi şimdi çıkalım. Şimdi çıkalım babacığım. Çatıya çıkıyoruz arkadaşlar. Çatıda da bir oda, bir banyo, bir depo var. Evet. Şimdi dördüncü odamız. Geç böyle arkanı depoya ver. Sırtını depoya ver. Evet. Burada bir banyo var. Bu hol direkt terasa çıkıyor. Bunun altındaki katta da deniz gözüküyordu. Ancak burada daha çok net deniz manzaramız var. Ve bu dördüncü odayı gösterelim. Bunlar da değişik bir taş yapmış. Değişik granitler yapmış buraya. Terası geniş, büyük. Evet. Terasımız da geniş. Şimdi terası göstereceğiz. Al geç oraya, bu odayı tam göster. Yüzünü çevir bana şimdi. Burası da dördüncü oda arkadaşlar. Şimdi terası gösterelim madem. Madem sonra banyoyu da gösteririz. Bu da bizim teras arkadaşlar. Oh, dünya varmış. Denizde çok güzel deniz manzarası var. Bu karşı taraf komple hazine. Etraf, arka taraf, bu tarafta yoğun bir yapı var. Bu tarafta hiçbir şey yok. Önünüz açık. Ancak bu hazine arazileri, yani bu şimdi bitki örtüsü çalımalı ya. Bu devlet bazen onları ihaleyle satıyor. Onu da arz edeyim. Ama tabii bu mecliste görüşülen kararlar falan şu bu biz bilemeyiz. Buraya da bir mutfak altyapısı var. Bir çeşme de oraya koymuşlar. Çeşmenin başına varmaz olaydım. Bir dakika, bu kapıma çarpılmasın. Burayı gösterdik. Şimdi burada banyoyu, bir de arkada bir depo var. O depo nasıl? O depoda bu terası düşünün. Onun kapalı halidir yani. Evet, ileride açabilirsiniz. Bu da ikinci banyo. Evet, bu da ikinci banyo arkadaşlar. Bu da ikinci banyomuz. İkinci banyo da bu. Ve tekrar toparladık burayı. İşte bir tane depo diyebiliriz. Burada teras olabilir. Burada bir sürü makine yerleri var. Güzel bir depo da burada var. Ve ben böyle olmadan çıkayım. Arkadaşlar burayı da özetledik. Takdir sizin. Yani hesap kitap sizin. Burayı da özetledik. Saygılarımla iyi günler.